Anasının amını sikeyim böyle interneti.
Bu da gelip gelip sövüyor amına koyayım. Ben anlamadım ya.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Abi Spy Party mi ya?
O iki kişi değil miydi?
<laughs>
<laughs>
Bunlar gitsin.
Balık mı tuttuk ya?
Vallahi ya.
Hadi PUBG ya hadi. Gerçekten diyorum.
Kemal, Cat Goes Fishing'e girsene.
Tamam hadi.
Eray gerçekten biz efsane oynayacağız bak.
Gel deneyelim PUBG.
3 kere birinci olalım salalım tamam mı böyle?
Tamam gel.
3 oyun 3
Tamam. Tamam 3 oyun sonra sal.
3 oyun 3'ü de birincilik salalım.
Ben niye 316 saat oynamışım bu oyunu?
Ben de 200 saat oynamışım amına koyayım.
O ara galiba bir şey olmuş.
Girsene Jrokezz PUBG'ye.
Bir şey diyeceğim.
Kanka yükle.
Nasıl ekran paylaşımı yapıyorum burada Allah aşkına?
Baba ne oluyor amına koyayım?
Millet bu oyunu bırakıyor, biz bu oyuna tekrardan geri başlıyoruz.
<laughs>
Yemin ediyorum inanılmaz ya.
Bir dakika, Fortnite mı?
Ananın amı.
Oğlum şimdi onu indirmeyle bak bir sürü uğraşıyor.
Kemal, ben geçen doktordan bir challenge gördüm. Doktor Disrespect'ten.
Hı.
Bak, bir el PUBG giriyoruz, win alıyoruz. Bir el Fortnite giriyoruz, win alıyoruz. Bir el kod giriyoruz, win alıyoruz. Ve çıkıyoruz, tamam mı? Ama bak, atıyorum bir el PUBG'de kazandın, sonra Fortnite'da yenildin ya.
Hı.
Tekrar PUBG'ye girip win alıyorsun, tekrar Fortnite'a geliyorsun.
Tamam kanka PUBG'ye gir hadi.
Ya bir siktir git normal bir tane win al da herhangi bir oyunu.
En azından oyun değişmeyeceğiz amına koyayım. PUBG'de tıkanıp kalacağız.
Yarrağa bak, yayıncılık hayatın boyunca kaç kere win aldın da böyle bir şey yapacaksın?
Kemal.
Yo.
Ya sen salağa bak, sen kendini benimle mi karıştırıyorsun ya?
Sen kendini mi benimle karıştırıyorsun lan?
Sen kendini mi benimle karıştırıyorsun?
Kemal bir oyunu başlatmadan yayın açtım Discord'dan.
Senin yanında niye
Bir bakar mısın?
Kemal direkt benim karakteri alıp şey yapsaydın, yapıştırsaydın amına koyayım.
Ne yayın açtın?
Ben
Discord'dan açtım bak. Bak bir.
Sen ne oynuyorsun oğlum?
Bu oyunu hatırlıyor musun?
Bir şeyler mi fırlatıyorsun karşıya?
<laughs>
Hassiktir, Wild Ones mu bu?
Evet.
Ya oğlum bu Worms'ün şeyi işte ya.
Lan Wild Ones var mı?
Kanka aşırı eğlenceli ama.
Wild Ones var mı hala?
Lan mal bunu oynayacağımıza Worms oynuyorsun. Sen niye buna yükseldin Jrokezz?
Lan
salak amına
Bet koyduk
Wild Ones oğlum, Wild Ones.
koyayım.
Ben çok seviyordum Wild Ones'ı.
Oğlum Worms!
Bana
Worms daha güzel, doğru söylüyor da.
Ananı avradını sikeyim. Bizimkiler beynini de bıraktı amına koyayım ya.
vay amına koyayım ya.
Kanka ne bileyim ben bıraktım amına koyayım ya.
Kemal davet at. Davet at, davet.
Şey atacak. Jrokezz.
Jrokezz.
Eray sen ekli değilsin bende.
Anasını siktim, görüyorum seni.
Attım davet, attım.
<laughs> Allah Allah.
Attım davet.
Bir bak etrafına değil mi amına koyayım?
Bir şey diyeceğim bak 3
Eren gelme, Eren gelme.
Kanka bizim map'imiz.
Yeni map gelmiş ona diyorlar.
Tamam Eren gel.
Lan yeni map.
Yeni deathmatch dediği ne?
Ya siktir git normalde oynuyor
<laughs> Siktir et bizim lan.
Kanka bir normalde oyna amına koyayım.
deathmatch'e giriyor. Kankacım yeni map gelmiş diyorlar. Yok mu şu an oyun?
<laughs> Sen PUBG'ye girince kankam demeye başladın.
Kankam tut. Tamam yeni map'e girdim. Tamam yeni map'e girdim.
Karakin ne amına koyayım ya.
Oğlum Ferit.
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 Krepin gel lan buraya.
Streamer modu aç. <clears throat> Neredeydi ki? <laughs> Bu oyunda hala FPS sorunu var mı lan? <laughs>
Kanka düzeltti diyorlar.
10 yıldır geliyor amına koyayım ya.
Niye TPFS açtın?
Bu kankam. Diğer TPP FPS evini ya.
<laughs> 3 yıl önceye döndüm amına koyayım şu an ha.
Yalnız bir şey diyeceğim, oyun düzelmiş Kemal.
Yok bir şey diyeceğim.
Sanki düzelmiş gibi ha.
Senin ev işleri bitti mi?
Bitti kanka, geleceğim mi misafirliğe?
Yok ondan sonra.
Orospu çocuğu neden sordun?
Öylesine kanka.
Tamam kanka.
Şey nereden lan? Sesli iletişim ayarı nereden?
Niye kanka adamlarla ne konuşmak istiyorsun?
Ne yapacaksın abi?
<laughs>
Kemal abi, Kemal abi. Uber'e geldi abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyun düzelmiş ananı sikeyim.
Oyun düzelmiş.
Düzelmemiş.
FPS drop yedim. Uçak hala aynı amına koyayım.
Ne oldu?
Oğlum bu map'e bak, ghost yiyeceğiz ha. Map'i kapat Eray.
Kim benim kapalı.
Eray atladıktan 10 saniye sonra görüyorlar amına koyayım.
Harbi amına koyayım. Dosya olsa bordo verildir o adam.
Has siktir, işaretlediğim yer.
Ananı satayım.
Sen niye direkt atladın ya?
Atlamayı biliyorsun değil mi Kemal? Atlamayı biliyorsun.
Ya direkt atlayın artık o yokmuş ya.
Biliyorum biliyorum.
Ne?
Orospu çocuğu. Ana. <laughs> Ya senin Allah belanı verin.
Direkt denize gidiyorum bu arada. Benim gibi yapmayın.
<laughs> Eray sen neredesin oğlum?
Dur dur geliyorum. Açı aldım. Jirox'un atlattığı yere bak amına koyayım. Köyü bile değil.
Kanka bize yeter burası ya, yeter.
Senin niye üstünde Twitch yazıyor lan <laughs> Jrokezz?
Orospu çocuğu.
Kanka ben tarafımı belli edeyim de.
Yakalayın. Alo.
Sen kovulacaksın ha böyle giderse bak söyleyeyim.
Kanka ben tarafımı belli edeyim de. Zaten partnerlik de gitti amına koyayım.
Harbi bir duraydı amına koyayım.
Amına koyayım nereye çıktık?
Hayır ben anlamadım ne oldu ki yani?
Oğlum hala loot'um aynı ya.
Hayır hemen bu böyle mi yani?
Bana bu şekilde atıyorsunuz.
Oğlum ben bu oyunu öğrenmişim ha.
<laughs> Bana bu şekilde atıyorsun.
<laughs> Bana bu şekilde atıyorsunuz. Ama böyle olmaz ki.
Ama olmaz. Hayır adalet kokuyorsa kokuyor.
2x dürbün mitava.
Ben ikinci çantayı bile almadım senin amına kodumun oyunu.
Dur ya şunu çıkartayım amına koyayım, bu ne?
Para aldık amına koyayım.
Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. <laughs> Oyun cidden düzelmiş.
Yakında görüyorsunuz değil mi?
Gel baba olay.
Yakında çatışma var arkadaşlar.
Ama hala PUBG Mobile'dan iyi değil.
PUBG Mobile dünyanın en güzel oyunudur bu arada. Oyunu PUBG Mobile yaptı daha çok güzel.
<clears throat> Oğlum biz neden şu an PUBG'deyiz lan?
Ne bileyim amına koyayım.
Niye sorguluyorsun ki bu kadar?
Amına koyayım arkamda benim niye beyzbol sopası var? Onu nasıl alıyorum beyzbol sopasını?
3'e basıyorsun.
Sikerim ben lan ha.
Lan niye söylüyorsun adamı amına?
<laughs> Ya vurma orospu çocuğu vurma.
Arkadaşlar aynı yere girip durmayın. Gel buraya gel.
Oo, kar 98 al şunu.
Ne yap? Kar 98 değil.
Ting. <laughs> Ananı sikeyim.
Peniak orospu!
Vallahi ben vurmadım. Vallahi ben vurmadım.
Lan beni kaldırsana. Tamam beni.
<laughs> Tamam adam orada, arkaya git.
Bir dakika. Bir dakika, bu Peniak Cyber'ın ekibinden değil mi?
Evet.
Siktim seni.
Adam pıt dedi vurdu kafana amına koyayım.
Kaldırdım.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Gördüm orospuyu. Gördüm Jrokezz yukarıda.
Gördüm ben de.
Senin ben piklemeni sikeyim. Dur dur.
Amına koyayım yapışkan bomba gelmiş oyuna ha.
Kemal Jrokez'e yardım etsen kanka.
Kanka nerede adam? Jrokezz?
Şeyde 190'da.
Dağda 100, 185.
Ben 190 diyorum.
Ben göremiyorum ki oğlum.
Kemal o şeyini vermem.
Ya kar 98'i var ya. Keşke bende de olsa.
Kemal painkiller'ını ver.
Tamam bekle, gel benim yanıma.
Geldim.
Gel bu evin içine gel.
Oraya git ya öleyim buradan. Adamlar hala sıkıyor.
Aptal gel şunları al. Yardım kitiyle enerji attım.
Abi nerede? Nerede?
O yanda yanda amına koyayım ya.
Ne diyorsun?
Al şu lan aptal şurada bak.
Nerede?
Bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane vurdum. Bir şey diyeceğim, rushlıyorum ben bu arada ona.
Nasıl yani ya?
Daha rushlıyorum, daha rushlıyorum. Abi bulacağız onları.
Oğlum bende mermi yok amına koyayım. Bak AK'yi almışım.
Arkadaşlar. Hı.
Gel gel raşla raşla. Jrokezz raşla. Orospucu ölmüşsün ya.
Ya öf, diğer ghost da geldi, diğer ghost da geldi.
Çok iyi oynuyor ya amına koyayım. Bir de gidip rush.
Lan diğer ghost da geldi 120'den amına koyayım. E gel beni kaldır amına koyayım.
Bak bak.
Bu nasıl bir rush Kemal?
Oğlum dur dur, bana bir yerden sıkıyor. Bana bir yerden sıkıyor.
Lan gel kaldır, ölüyorum, ölüyorum.
Dur dur dur, bana diğer taraftan sıkıyor.
Kanka ben nasıl vuruluyorum? Bana bunu söylesene. Ben
6 F4 çektim.
Aa, ben adamı göremiyorum.
net net. Kanka öldüm.
Ben adamı göremiyorum.
6 F4 çektim.
Tamam. <laughs> Orospu çocuğu beni. Beni niye öldürüyorsun? Beni niye öldürüyorsun? Beni niye öldürüyorsun? Niye? Kemal bir el daha vardı. Oynadık biz.
Oyun güzel ya.
Farmville oynuyor.
Adam FPS oyundan
Lan!
Kanka bir el daha gel.
Kanka gelin gelin, şimdi öğrendik oyunu. Şimdi hatırladık oyunu.
Aynen aynen, ben öğrendim bu arada. Direkt.
PUBG'yi sildim bu arada ben.
Gel.
Tamam siktir git. O siktir. Yine beraber miyiz? Ya gelsene şu oyuna Jirox.
Gel gel. Ya gel Jrokez, saçmalama.
Sildim sildim.
Nasıl sildin ya?
Gerçekten sildim.
Oğlum saçmalıyorsun ya.
Bildiğin sildim oyunu bu arada. No joke.
E tamam bir tane de
Nasıldı ama?
Tamam geldi o.
Gördün mü? No joke dedim Kemal.
Şunu atsana gruptan. Orospu'ya bak. Şiş yanıyor.
<laughs> Senin ananı sikeyim Ali. Sen ne oynuyorsun oğlum?
<laughs> Farmville oynuyor amına koyayım.
Ananı sikeyim, Farville'le gitmedi mi?
Farmville.
Hayır o giden komşu çiftlikti, ben oynuyordum.
Kemal!
Ne?
Oynuyoruz mu?
Oynayalım, at Jrokez'i. Aptal PUBG'yi
Nasıl atayım?
Lan Ali Fishville'de
silenlerle bizim işimiz olmaz oğlum.
Harbi
oynayabiliyoruz mu?
<laughs>
mal herif. Kemal bak, takımdan ayrılıyorum, sana davet atıyorum.
Tamam at.
Oğlum Ferit.
Orospu çevrimi
Ali mikrofonu mu tele?
Kanka davet atamıyorum sana. Çevrimiçi olur musun?
Ha mikrofonum mutaliymiş. İnanılmaz eğleniyorum şu anda.
Tamam ben sana davet ettim.
Ali Fishville'le oynayabiliyoruz mu?
Ben biliyorum.
Her şey var kanka. İstediğin her şey var.
O maviden dik.
Kanka. İki kişilik squad değil Kemal. Dur amına koyayım.
Bu mu?
Nasıl yani?
Evet. Güzel duruyor.
İki kişilik oğlum.
İki kişilik FPS kursana şunu.
Lan iki kişilik squad, iki kişilik squad.
İki kişilik squad işte.
Ya gerizekalı 150 veriyorsun. 190 alıyorsun.
İki kişilik tamam bekle.
Mantıksız.
Hazır.
Onun ismi değişti Eray, onun ismi değişti artık.
<laughs> Hazır de.
Tamam bizi 4 kişi siksinler bizi. O onu
Aptal, iki kişilik squad ne demek biliyor musun sen? İki.
Onun ismi değişti. Kemal bilmiyor, boş ver.
Aptal işte. İki kişilik squad ne demek?
Halkın kendi kendine yönetme şekli.
Diğer giren kişiler de iki kişilik squad işte.
Hı hı.
<clears throat> Zombi oğlum bunlar he.
Zombie Apocalypse.
Yok mu bir zombi rak be?
Bir dakika.
Zombi oğlum bu.
Biz Eray biz iki kişiyiz, karşı dörtmüş şu an.
Aga be.
Ananı sikeyim, benim internetim gitti değil mi gene?
Kanka sen söylemiştin de ben kabul etmemiştim. Kusura bakma.
Aha bunu alabiliyorum.
Nasıl yani, sen söylemiştin ben.
Güzel.
Sen niye taş atıyorsun orospu çocuğu? <laughs>
<laughs> Bak.
Bir şey diyeceğim, NBA'ye mi gireceğiz?
Benimki niye böyle atıyor?
Gerizekalı sağ tıka bas, bas bir. Atarken.
He.
Aa! Yuko hala bu oyunu mu oynuyor lan?
<laughs> Fikri hala PUBG'deymiş değil mi?
Yapsana Kemal, taklidi yapsana.
Tamam ben de yanına.
Peki Apex'e geri dönmemiz yok mu?
Hosiktir. Bir dakika. Kemal sen yarın yayın açıyor musun?
Aha RDR.
Hayır. Yarın yayın açıyor musun sen?
Bilmem ki.
Friday mi?
Ne diyorsun ya?
Hosiktir.
Eray bana güveniyor mu?
Nereye atlayayım kanka? Güveniyorum.
Atla.
Nereye? Nereye?
En aşağı, en dibe, en aşağı hemen.
Tamam. Niye? Direkt ölek diye mi?
Hemen en aşağı, hemen hemen hemen. Şu evler var ya bak, gördün mü?
Tamam, biliyorum.
Bu taktiği kimse yapmadı şimdiye bak. Bak çevrene.
Kanka bir adam gördüm.
Hayır.
Tamam, kimse yok işte amına koyayım. Atla direkt.
Ya.
O Ghost bu arada. Gelen. Yine manyak ya. Adam şunu al.
Orospu çocuğu kafamın üstüne düştü.
<laughs> Dur dur. Geldim.
Orada adam var Ali abi, ondan koyamıyorsun.
Ha.
Kemal adam var. Çık vursana şunu.
Tamam oğlum bekle.
Hala loot yapıyorum. Amına koydum. Hala loot yapıyorum.
Bekle amına koyayım, vuracağız be, Allah Allah. Nerede adam, sen bana söyle yerini.
Bu çocuğu orada kanka. Kanka.
Dur şunu da alalım yanımıza.
Hızlı yapamıyor muyum bunu ya? Yapamıyorum.
<laughs> Abi çözdüm bu oyunu.
Kemal izle.
<laughs>
Amına koyayım çabuk alt F4 at.
İzle, izle, izle.
Çabuk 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 çabuk. Beni çok pis vurdu, gerçekte bile hissettim.
Ne oldu?
Düşün artık yani. Çabuk alt F4 at çabuk.
Musa ananı sikeyim seni.
<laughs> Yeter oğlum, adama niye sövüyorsun? Adam oyun oynuyor.
Orospu çocuğu.
Adam oyun oynuyor amına koyayım. Niye sövüyorsun adama?
Kalk git lan. Kanka.
<laughs> Aptal ya.
Ben bugün benim psikolojim bozuldu. Kendimi iyi hissetmiyorum.
<laughs>
Gerçekten
Hepsini ondan ekme Ali abi.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Golfit indirdin mi bu sırada?
Biraz farklı ek ya.
Kanka. Hayır ama bak en iyi
kanka
<laughs>
bu.
Golfit'ini sikeyim.
Bak paraya.
İndirmedim.
Bak.
İndirmeyeceğim lan. İndirmeyeceğim. Bu oyunu iade edeceğim.
65 koyuyorsun, 400 küsür alıyorsun.
2 saat oynadım.
O siktir ama uzun sürüyordur.
Golfit.
Aynen, yarın alacağım işte.
Bir dakika. Ekranı da veriyorum.
Güzel.
Bakın. Ana ekran. Golfit. Nerede bu? Destek. Bu oyun hesabını kalıcı olarak kaldırmak istiyorum. Umduğum gibi değil. Tamam biz size oyunu... Bir dakika buradan kaldır.
O.
Ben bu oyunu
Aha.
Hayır arkadaşlar.
ücretsiz mi almışım?
Tamam. Ben streamer değiliğe geçiyorum arkadaşlar.
Hayır hayır.
Ha. Hediye
İzle beni Kemal.
Yayıncılık oyunu.
almışım bu oyunu.
Hayır hayır, Ali abi izle, daha zevkli.
Yayıncı olma oyunu. <laughs> Ya amına koyayım hadi sen.
Açman lazım kanka, çok büyüdü, çok büyüdü.
<laughs> Sen para mı yatırdın lan oyuna?
Genişletti.
Lan yok ne para yatırması lan, gerizekalı zor mu sanıyorsun? Bak.
Ali tam bir ırgat amına koyayım ya.
Ne ektin oraya?
Buraya şundan ektim bak. 65 veriyorsun, 400 küsür alıyorsun. İnanılmaz bir para amına koyayım.
O ne lan, çay mı o?
Lamba yazıyor kanka.
Geliyorum.
O ne amına koyayım lan, crop diyor.
Dur ağaç çekeyim şuraya.
Bu oyun gerçekçi değil oğlum ya.
Şundan. Aa bak bak. Onunu sikeyim.
Bir gün bekleyecek mi onu orospu çocuğu şimdi ekran başında? Bir gün bekle diyor.
Ha, ekran başına bekleyeceğim kanka.
<laughs>
Ne diyor? Satın al diyor. Satın al. Yok, almayayım.
Yok alma alma.
<laughs>
Bir gün ekran başında bekliyormuş değil mi amına koyayım?
Şunu yanlış yapmışım.
Ben Streamer Daily'ye girdim. Susun artık yeter amına koyayım ya.
Kemal nasıl girdin? Gel Spy Party'ye.
Kanka ya yeter ya, bir oyun oynayayım artık ya. Her girdiğimde bir şey bir...
Kanka ben anasını sikim, hangi oyuna girin deseniz giriyorum. Amını sikim bir oyun oynayamadım ya.
Arkadaşlar bu oyun Türk yapımıymış bu arada. W A S D E Q.
Bir Türk oyunu.
Forza mı?
Ya sus sikeceğim belanı ha. Forza'nın şeyi tek kişilik ki.
<laughs>
O olayı.
Tamam oğlum, ghostlarım ben.
Hayır hayır, direkt tek kişilik şeyi.
Tamam ghostlarım oğlum ben.
Aynı düşemiyorsun, çok kişi geliyor, biz Emre ile denedik.
Tamam lan ghostlarız.
Hangisi bana benziyor bu adamlardan?
En sağdaki. Altta.
Bu ne ya?
<clears throat>
Alo. Psikolojim iyi değil ha.
Kemal. Kendine müzisyen. Favori türüm ne lan benim?
<laughs> Şimdi mi söyleyeyim?
Hayır öyle değil. Ben simülasyon oyunlarını severim.
Erotik.
Yok.
<laughs> Erotik de amına koydum.
Yok. Hayır herhalde yok ki.
Bir şey seçme.
Kendi 3 tane bir şey seçecek yoksa amına koyayım.